Yaz mevsiminin en sıcak ve boğucu günlerini ifade etmek için kullanılan Eyyam-ı Bahur her yıl Temmuz ayının sonuyla Ağustos ayının başına rastlıyor.
Yurt genelinde sıcak hava etkisini göstermeye başladı. Bursa'da sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor.
Vatandaşlarsa çözümü bol bol su içerek ve gölge alanları tercih ederek buluyor.
Gece ve gündüz olmak üzere 5-10 tane en azından içiyorum böyle.
Pek edemiyoruz ya, işte böyle ağaç gölgesi, su içerek genelde.
Valla gölgede oturuyoruz işte, kaçıyoruz, serinlemeye çalışıyoruz.
Şimdi ben şeker ve tansiyon hastasıyım. Bu aşırı sıcaklar beni bayağı bir etkiliyor ama ilaçlarımı düzenli kullanıyorum. Artı çok su içiyorum. Tabii ki etkiliyor.
Akşamları zorlanıyor musunuz?
Akşamları da zorlanıyoruz, sabah da zorlanıyoruz. Dolayısıyla ama inşallah geçici diyoruz yani. Önümüzdeki günlerde insanlar tekrar bir serin hava gelir diye düşünüyoruz.
Öğlen sıcaklarında böyle saat 12, 2, 3 gibi o sıralarda insanlar dışarılarda olmazlarsa sıcağın işte gölgede ya da işte klimalı yerlerde bertaraf edilmesi insan sağlığı için güzel bir şey.
Çok sıcak. Gece ne yatabiliyoruz. Sabah uyanırken alarmdan önce uyanıyorum çünkü çok sıcak. Yani dün akşam bile çok geç döndük işten. Bir baktık dolapta <laughs> soğuk içecek kalmamış, dedik ne yapacağız? Su koymamışız dolaba. Çok mutsuz <laughs> olduk. Sonra suyun soğumasını falan bekledik bayağı.
Hava çok sıcak. Çok sıcak olduğu için tatile de gidemiyoruz. Bir şey de yapamıyoruz. Çalışıyoruz sürekli. Bu sıcak havalarda dışarıda çalışmak da çok zor. Bol bol su tüketiyoruz. Terliyoruz.
Yani şu an sıcaktan korunmak için klima var. Bir tek içeride klimayla bu durumu şey yapmaya çalışıyoruz. Onun haricinde yani yapılabilecek başka bir durum söz konusu değil.